Veya açık artırmayla satabilirler. Gayrimenkuller ortaklara aksine karar almadıkları sürece icra ve iflas kanunu hükümlerine göre açık, açık artırma ile satılabilir. Tasfiye memuru tasfiye işlemlerini yürütürken mevcutların satışından ve alacakların tahsilinden elde edilen paraları Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası ya da güvenilir bir bankaya yatırmak zorundadır. Şirketin borç ve taahhütlerini tasfiye memuru yerine getirir. Vadesi gelmiş borçlar iskontolu tutarlar üzerinden ödenir. Alacaklar iskontolu tutarları kabul etmek durumundadır. Tasfiye sonunda şirketin ve ortakların durumunu gösteren tasfiye sonu bilançosu düzenlenir. Bu bilançoya göre her ortağın şirketten alacağı hesaplanır ve nakit olarak ortaklara ödenir. Şirketin paraya çevrilen mevcutları ve alacakları şirket borçlarını ödemeye yetmediği takdirde kalan kısım için ortaklara başvurulur. Tasfiye işlemleri bittikten sonra tutulan muhasebe defterlerini tasfiye memuru ortaklardan birine ya da notere teslim eder. Tasfiye memuru şirketin ticari ünvanının silinmesinden yükümlüdür ve bunun için gerekli işlemleri yapar. Tasfiyenin bittiğini ve şirketin kapandığını vergi dairesine ve ilgili diğer yasal kurumlara bildirir. Komandit şirketlerin tasfiye işlemlerinin kolektif şirketlerden farklı yönlemleri var mıdır? Şimdi kısaca buna değinelim. Komandit şirketlerde de tasfiye işlemlerinde izlenen yol genel olarak kolektif şirketlerdeki gibidir. Tek temel farklılık komanditer ortak